Yamaç Reis gerçek Joker sen misin? Sahte Joker kim? Olabilirim aslında yani. Pek fikrim yok. Evet, son maçlarımız artık 4 dakika kaldı. İlk ona ne kadar yakın bitirirsek o kadar iyi bizim için. Bu pozisyon çok üstün. Tamam, gel kale F1. Evet. Kale G5. Kale G5. Yapmadık. Tamam. Evet, vezir F3 kazanç. Şimdi basitçe at F6, evet süper. Kale G8 mat olduğu için Şah H1 gidelim. Hiçbir şey yok. Şah H1, niye bunu yaptık? Neyse, süreden çok öndeyiz. Al kaleyi. Süresini bitireceğim.